Hoş geldiniz değerli izleyenler. Portekiz Ligi raporuyla karşınızdayız. Portekiz'de 31. hafta mücadeleleri tamamlandı. Zirvede uzun bir süredir iki takım var tek başına. Benfica ile Porto diğerleriyle arasındaki farkı açtılar ve şampiyonluk yolunda koşuyorlar. Lider Benfica Estoril karşısındaydı. Estoril'i ağırladı. 11 maçtır kazanıyordu Benfica. Bu hafta da kazandı.
Hugo Miguel'in ilk düdüğü, karşılaşma başladı. Salvio bıraktı Pizzi. Savunma bir türlü uzaklaştıramadı orada. Ceza sahası içinde bir pozisyon ve penaltı. Benfica penaltı vuruşu kazandı. İşaret geldi. Jonas Gonçalves Oliveira. Benfica 1-0 önde. Orta şansı. Salvio bekledi. Sıyrıldı. Yaptı ortayı. Mitroglou vurdu kafayı. Aradan çıktı. Gol pozisyonunu buldu ama golü atamadı. Servi. İlk anda Mitroglou'nun vuruşu da büyük tehlike yaratabilirdi. Ama o vuruş savunmada, defansta böyle eridi. Sağ kanattan yine etkili geliyor Benfica. Yerden bir top, şut pozisyonu, vuruş, top dışarıda. Salvio kaçırdı. Eduardo Salvio. Benfica 2-0'a çok yakındı. Ailton yine çok adamla geldiler. Kleber gole gidiyor. Kleber gol! Kleber bu kez attı. Estoril'in golü, dakikalardır geliyorum dedi ve sonunda geldi. Kleber, Ederson yine kalesinden uzakta. Kleber karşı karşıya. Önce dengesini yitirmiş Ederson. Sonra toparlanayım derken belki de konsantrasyonda kayboldu. Kolay bir gol oldu. Kleber.
Şimdi bir şans. Uzaktan vuruş, harika bir gol. Jonas duble. Benfica 2-1 önde. Benfica 2, Estoril 1. Bu arada mikrofon uzanıyor. Çok enteresan. Canlı canlı. Gerçekten çok ilginç. Ve işte Jonas. Harika bir gol. Ve son düdük. Yeni bir 3 puan, yine bir 3 puan. Benfica mutlu sona bir hafta daha yaklaşmış oldu böylece.
Porto, Benfica'nın takipçisi Porto 9 maçlık galibiyet serisinin ardından son 5 haftada 4 beraberlik almıştı. Chaves deplasmanındaydılar bu hafta ve galip geldiler.
Portekiz Ligi'nde 31. hafta mücadelesi lider Benfica'nın en yakın takipçisi Porto, Chaves deplasmanına konuk oluyor. Porto hata, orta içeri savunma, elle müdahale itirazları var. Ancak maçın hakemi Carlos Sistra bu pozisyonda devam diyor. İlk yarı 0-0. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Porto daha etkili ikinci yarıda. Andre Andre kaleciden dönen topu tamamlayan Tiquinho oluyor. 52. dakika Porto öne geçti. Felipe bu kez golü yiyor. İşte Andre Andre önce topu kazandı, sonra şutunu attı. Kaleciden seken topu Tiquinho ağlarla buluşturdu. Porto öne geçti. Ve ikinci gol için geliyorlar. Otavio'nun pası, Andre Andre ikinci golü atıyor. 72. dakika Porto farkı ikiye çıkarıyor. Andre Andre. İlk golde büyük payı vardı. Onun şutu dönmüştü kaleciden. İkinci golü de sağ ayağının üstüyle köşeye bırakıyor. Otavio çok dengeli bir pas. Andre Andre koşuyu yaptı ve topu ağlarla buluşturdu. Porto 2-0 öne geçti. 88. dakikadayız. Maxi Pereira'nın yaptığı sert müdahale, tehlikeli geliş ona pahalıya patlıyor. Kırmızı kart gördü Maxi Pereira. Porto 2-0 öndeyken 89. dakikada bu hareketi yaptı ve kırmızı kart gördü Maxi Pereira. Porto son dakikalara 10 kişi giriyor. Maxi Pereira'nın sert müdahalesi ona kırmızı kartı getirdi. Maç sona eriyor. Porto Chaves'i deplasmanda 2-0 mağlup ederek puanını 72'ye yükseltiyor.
Haftanın en dikkat çeken mücadelesi ise Braga ile Sporting arasındaydı. Sporting zorlu Braga deplasmanında Bastos'un attığı gollerle güldü.
Braga ile Sporting Lisbon karşı karşıya geliyor. Portekiz Ligi'nde 31. haftanın en önemli maçlarından bir tanesi. 3. Sporting, 5. Braga önünde. Maç oldukça tempolu başlıyor. Gelson Martins kaleci Marafona'yı geçemedi. Braga oyundaki dengeyi kuruyor. Yerden pas, ceza sahası, Rui Fonte direkten dönen top. Atak devam ediyor ve top ağlarda gol. Ricardo Horta Braga'yı öne geçiriyor. Horta takip etti, topu ağlarla buluşturdu. Bu pozisyonda Podence yerde kaldı. Maçın hakemi Almeida penaltı noktasını gösterdi ama Adrien Silva penaltıyı kaçırıyor. Braga hata. Sol kanat orta, kafa vuruşu, top ağlarla buluşuyor. Ancak kalkan offside bayrağı var. Sporting golü daha çok isteyen taraf. Karar bir kez daha penaltı. Gelson Martins yerde kaldı Goiano'nun müdahalesiyle. İşte bakın burada Goiano Gelson Martins'i engelliyor. Hakemin kararı bu. Bir kez daha beyaz noktayı gösterdi Nuno Almeida. Bu kez topun gerisinde Bastos var. 50. dakika maçta Bastos topu ağlarla buluşturuyor. Sporting beraberliği buldu. Sporting baskısını arttırıyor. Zeegelaar yaptı ortayı içeriği. Bastos vurdu kafayı ve gol. Bastos attı. Yine Bastos, yine gol. Sporting 2-1 öne geçiyor. Marvin Zeegelaar'ın asisti burada. Topu çaldı Zeegelaar. Ortayı yaptı Bastos. Klas bir dokunuşla 2-1 öne geçiriyor Sporting'i ama maç daha bitmedi. Rui Fonte beraberliği getiriyor. 79. dakika 2-2. Bir Sporting atıyor, bir Braga atıyor, bir Bastos atıyor, bir Rui Fonte atıyor. 2-2. Son bölümlerde büyük heyecan var. Cavan araya bıraktı. Sol çaprazdan Rui Fonte. Rui Patricio'yu geçemiyor. Sporting hata. Orta içeri. Bastos hat-trick yapıyor. 84. dakika. Sporting Lisbon 3-2 önde. Yine Bastos. Maçtaki 3. golünü attı. Bastos'u durduramıyor ikinci yarıda Braga savunması ve Sporting Lisbon Bastos'un 3 gol attığı maçta Braga'yı deplasmanda 3-2 mağlup ediyor.
31. haftası oynanan Portekiz Ligi'nde 28 maça çıkan Bastos 31 gole imza attı. Gol krallığı yarışında en yakın takipçisinin ise 19 golü var. O da Porto'dan Tiquinho diyelim ve sıradaki özetimize devam edelim. Vitória Setúbal ile Vitória Guimarães karşı karşıya geldiler.
Vitória Setúbal ile Vitória Guimarães karşı karşıya geliyorlar Portekiz Ligi'nde. Ligin flash takımlarından biri Guimarães. 4. sıradalar ve UEFA Avrupa Ligi'ne katılma yolunda artık sezonun bitmesini bekliyorlar. Orta arka direğe doğru kontrol, şut savunmadan dışarı gidiyor. Setúbal maça daha iyi başlayan taraf. Sonuç gelmedi. Yine Vitória Setúbal hücumu. Ceza sahası dışı sol ayakla bir vuruş dışarı gidiyor. Guimarães atakları sıklaşıyor. Arka bölüme doğru orta, ceza sahası içi gol pozisyonu ve top ağlarda. 65. dakika Hernani atıyor golü. Guimarães 1-0 önde. İşte burada bakın Marega çok iyi gördü Hernani'yi. Hernani, Varela açıyı kapatmadan topu ağlarla buluşturuyor. Vitória Guimarães 1-0 önde. Yine Guimarães hata. Orta, bir kafa dışarı. Paulo Hurtado gole yaklaşıyor Vitória Guimarães'de. Serbest vuruş. Edinho kaleciye takılıyor. Douglas Renato topun sahibi. Yine Setúbal duran topu. Arka direğe doğru bir vuruş. Doğrudan dışarı gidiyor. 90. dakika maçta ve Guimarães ikinci golü buluyor. Rafael golü atan isim. Bir anda geldi Vitória Guimarães ve golü buldu. Marega yine asisti yapan isim. Golü Rafael atıyor. Vitória Guimarães deplasmanda Vitória Setúbal'i 2-0 mağlup etmeyi başarıyor.
UEFA Avrupa Ligi vizesi kovalayan Maritimo Feirense deplasmanındaydı. Ev sahibi Feirense mücadelenin ikinci 45 dakikasını bir kişi eksik oynamasına rağmen rakibini mağlup etmeyi başardı.
Feirense ile Maritimo karşı karşıya geliyor. Gelişen Feirense hata. Orta kale sahasına seken top ağlarla buluşuyor. İlginç bir gol. Anastasios Karamanos golü atıyor. Feirense 1-0 önde. İşte gol. Sol kanat. Burada faul beklentisi vardı. Top çıktı itirazı vardı Maritimolularda. Çok ilginç bir dokunuş. Kaleyi görmeden hissederek sezgisiyle golü attı Karamanos ama gol bir hayli tartışmalı.
Bu pozisyonda karar faul. Serbest vuruş kullanıldı. Ters bir kafa vuruşu ve top ağlarda gol. 24. dakika Flavio topu kendi ağlarına gönderiyor. Maritimo beraberliği buldu. Ceza sahası içinde müdahale var. Karar penaltı. Thiago Silva topun gerisinde. Thiago Silva golü atıyor. Feirense 2-1 önde. 30. dakikada yeniden öne geçiyor Feirense. Topu tam köşeye gönderdi Thiago Silva. Yine Feirense hata. Elle oynama beklentisi var. Maçın hakemi Joao Pinheiro devam diyor. İşte bu pozisyon. Chris burada hamleyi yapan oyuncuydu. Sarı kartı da var Chris'in. İkinci sarı kartı gördü ve kırmızı kartla oyun dışında kaldı Chris. Maç sona eriyor. Feirense Maritimo'yu 2-1 mağlup ediyor.
Lig sonuncusu Nacional konuk ettiği Rio Ave'ye mağlup oldu ve üst üste 3. son 6 maçında da 5. mağlubiyetini aldı.
Rahat bir konumda olan Rio Ave Nacional deplasmanında köşe vuruşu orta geldi. Bir kafa top direkten döndü. Nacional gole çok yaklaşıyor. Tobias Figueiredo kafayı vurdu, direğe geçemedi. Bu kez Rio Ave hata, ceza sahası içi, seken top, pas dışarı, yay civarından bir vuruş, kaleci gole izin vermiyor. 49. dakika, Nacional savunmasında bir anlık hata ve top ağlarla buluşuyor. Tarantini golü atan isim. 49'da Rio Ave 1-0 öne geçiyor. Bir anda bomboş önünde kaldı top Tarantini'nin ve Tarantini tek vuruşla golü attı. Nacional'de beraberlik arayışları var ancak Rio Ave kalecisi Cassio Alberquerque hata yapmıyor. 74. dakika Ruben fake. İki kişi var karşısında, dışarı çıkardı. Plase enfes bir gol geliyor. Filip Krovinovic topu ağlarla buluşturdu. Rio Ave 2-0'ı buluyor. Sağ ayağıyla tam köşeye. Krovinovic çok şık bir gol atıyor. Son düdük geliyor. Rio Ave Nacional'i deplasmanda 2-0 mağlup ediyor.
5 maçtır galibiyet hasreti çeken Boavista ağırladığı Tondela'yı tek golle geçerek bu özleme son verdi.
Boavista ile Tondela karşılaşıyor. Boavista serbest vuruşu. Orta seken top ceza sahası içi. Kaleci Claudio Ramos topun üstüne kapandı ve şut şansı tanımadı. İşte bu pozisyon.
Bir anda atladı Ramos ve topun sahibi oldu. Orta içeri. Son çizgi, kale sahasına orta, seken top, ceza sahası dışı, gelişine bir şut dışarı gidiyor. Az gelişen Tondela ataklarından biri. Boavista kalecisi Wagner gole izin vermiyor. Oldukça etkili geldi Tondela. Plase. Kaleci gole izin vermiyor. Boavista artık golü arıyor, golü istiyor. 66. dakika, kale sahası ve top ağlarda. Yuri Medeiros golü atıyor. Boavista 1-0 önde. Aradığı golü 66'da buldu Boavista. İşte gol. Tondela savunması bu kez topu çıkaramıyor. Claudio Ramos bu kez topu uzaklaştıramıyor. Ve Yuri Medeiros topu ağlarla buluşturuyor. Bu gol maçın da sonucunu belirliyor. Boavista Tondela'yı 1-0 mağlup ediyor.
Son puanını ligin 24. haftasında alan Belenenses, Paços de Ferreira karşısında da üst üste 7. mağlubiyetini aldı.
Restelo stadında Belenenses'in rakibi Paços Ferreira. Araya bir pas. Savunma yatarak müdahale. Top dışarı gidiyor. Korner. Miguel'in yatarak müdahalesi, Miguel Vieira. Orta geldi içeri. Bir anlık karambol anı. Top dışarı gitti. Sol kanat. Orta içeri. Savunma karşılıyor. Kalecinin büyük hatası. Maurides topu ağlarla buluşturuyor. Belenenses 1-0 önde. Maurides golü attı. İkinci yarının başında 50. dakikada Belenenses golü buluyor. Paços Ferreira kalecisi Defendi'nin hatası. Seken topta Maurides golü atıyor. Ancak karar yine devam. Orta içeri seken top. Arkadan bir hamle. Maçın hakemi Rui Oliveira penaltı noktasını gösteriyor. İşte bu pozisyonda Abel Camara penaltıyı yaptırıyor ve Paços Ferreira beraberlik golünü buluyor. 69. dakika Luis Felpi topu ağlarla buluşturdu. Paços Ferreira hata 88. dakika. Ceza sahası içi üst üste çalımlar ve gol geldi. Vasco attı golü.
Paços Ferreira 88. dakikada öne geçiyor. Vasco. Ivo Rodriguez topu getirdi. Bıraktı Vasco'ya. Vasco iki kişiyi geçiyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Dar alanda iyi iş yaptı Vasco. Belenenses şimdi beraberlik için gelmek zorunda. Ama fazla vakitleri yok. 90+3'teyiz. Sol kanat, orta içeri, gelişine bir vuruş dışarı gidiyor. Paços Ferreira deplasmanda Belenenses'i 2-1 mağlup ederek puanını 35'e yükseltiyor ve rakibinin üstüne çıkıyor.
Düşme hattının nefesini ensesinde hisseden Moreirense, Arouca deplasmanında 2-0 geriye düşmesine rağmen bir puanı kurtardı.
Portekiz Ligi'nde 31. hafta Arouca ile Moreirense karşı karşıya geliyor. Maçın ilk bölümünde Moreirense'nin daha büyük baskısı var ama savunmada da hata yapıyorlar. Arouca hata, top ağlarla buluşuyor. Tomane golü atıyor. 30. dakika Moreirense savunmasındaki çok büyük hatayı Tomane golle sonuçlandırıyor. Arouca 1-0 önde. 45+2. dakika. Sol kanat Arouca hata, yerden bir pas, ceza sahası içi gol. Rafael Crivellaro golü atıyor. İlk golde asisti yapan oyuncuydu. Crivellaro ikinci golü kendisi atıyor. Arouca 2-0 önde. İlk yarının son dakikası, hatta ilk yarının son saniyeleri. Arouca Moreirense önünde farkı 2'ye çıkarıyor. 46. dakika, orta içeri Boateng vurdu ve gol. Emmanuel Boateng. Oyuna az önce giren Modu Sugu asisti yapıyor. Boateng golü atıyor. Moreirense umutlanıyor. İşte Sugu sağdan aldı. Bekletmeden içeri gönderdi ve Boateng tek dokunuşla topu ağlara yolluyor. 2-1, fark 1'e indi. Serbest vuruş Moreirense'den. Kaleye bir vuruş dışarı gidiyor. Yine Moreirense hata, Emmanuel Boateng. Yine Emmanuel Boateng atıyor. 2-2 oluyor. 58. dakika Moreirense 2-0 geriden gelip 2-2'lik beraberliği buluyor. İlk yarı 2-0 bitmişti ama 46 ve 58'de 12 dakikada Boateng 2 gol attı. Moreirense 2 gol buldu ve durum 2-2'ye geldi. Son düdük geliyor. Arouca skoru koruyamıyor. Arouca ile Moreirense 2-2 berabere kalıyor.
Bu haftaki son özetimizdi bu. Şimdi dilerseniz toplu sonuçlara bir göz atalım.
Vitória Setúbal 0, Vitória Guimarães 2, Boavista 1, Tondela 0, Nacional 0, Rio Ave 2, Benfica 2, Estoril 1, Chaves 0, Porto 2, Feirense 2, Maritimo 1, Arouca 2, Moreirense 2, Braga 2, Sporting 3, Belenenses 1, Paços de Ferreira 2. Ve bu sonuçların ardından puan durumu şöyle oluştu. Zirvede Benfica var. Puanı 75. Onu 3 puan geriden Porto takip ediyor. Sporting 67 puanla 3. sırada oldukça rahat. Vitória Guimarães'te 4. sırada 59 puanda. Braga'nın ise 51 puanı var. Düşme hattına da bir göz atalım dilerseniz. Düşme hattında Tondela ve Nacional var. 23 ve 20 puandalar. Onların önünde Moreirense 26 puanda bulunuyor. 32. hafta gelecek hafta hangi maçlar oynanacak Portekiz Ligi'nde? Cuma akşamı 22.30'da Moreirense Braga maçıyla başlayacak 32. hafta. Cumartesi günü 18'de Boavista Nacional, 20.15'te Paços de Ferreira Feirense, 22.30'da da Maritimo Porto mücadeleleri oynanacak. Pazar günü 13.45'te Sporting Belenenses, 18'de Tondela Vitória Setúbal maçları var. 20'de Vitória Guimarães Arouca ile karşılaşacak. 22.15'te Rio Ave ile Benfica arasındaki mücadele var. Ve pazartesi günü saat 22'de Estoril ile Chaves arasındaki mücadele ile Portekiz Ligi'nde 32. hafta tamamlanacak. Portekiz Ligi raporunun bu haftalık sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.